Merhaba. Bu videomuzun konusu, Pastel Bulut programında üretim emirleri ve üretim işlemidir. Üretim senaryomuzun konusu pizza üretimi olacaktır. Pizza üretebilmek için önce yarı mamül olarak pizza hamurunu, sonrasında da pizzayı üreteceğiz. Bu işlem için önceki videomuzda iki tane reçete hazırlamıştık. O videoyu izlemediyseniz, öncelikle üretim reçetesi videosunu izlemenizi öneririm. Şimdi ise önceki videoda hazırlanan iki reçeteye göz atalım. Üretim menüsü altından reçete listesi seçeneğine tıklayarak reçete listesine erişim sağlıyoruz. Pizza ve pizza hamuruna ait iki adet reçetenin kayıtlı olduğunu görüyoruz. Pizza üretimi yapabilmek için ilk olarak pizza hamurunu, daha sonra da pizzayı üreteceğiz. Üretime başlamadan önce stok listesini açarak ham madde ve stokların miktarlarını kontrol ediyoruz. Stok menüsü altından stok listesi sayfasına ulaşarak programda kayıtlı bulunan stokların listesine erişiyorum. Miktar alanlarını kontrol ettiğimde tüm stokların miktar alanlarının sıfır olduğunu görüyorum. Bu durumda üretim yaparsak üretimde kullanılan ham madde ve stoklar eksi miktara düşecektir. Bunu istemediğim için önce alış faturası ile ham madde ve stokların her birinden 100'er adet alım yapacağım. Alış faturasının nasıl oluşturulacağı, alış faturası videosunda detaylıca olarak anlatılmıştır. Şimdi ilk olarak alış faturası ile ham madde ve stoklardan 100 adet alım yapalım. Alım işlemi sonrasında stok listesini tekrar kontrol ettiğimizde stok ve ham maddelerin miktarlarının 100 birim olduğunu görüyoruz. Pizza ve pizza hamurunun miktarı ise sıfırdır. Üretim yapıldıktan sonra üretimde kullanılan ham madde ve stokların miktarları azalırken, üretilen mamül ve yarı mamüllerin miktarları artacaktır. Şimdi ilk olarak 50 kilogram pizza hamuru üretelim. Bu işlem için ilk olarak üretim emri menüsü altından üretim emirleri seçeneğine tıklayarak üretim emirleri sayfasına erişiyoruz. Bu sayfada daha önce yapılan üretim emirleri listelenecektir. Henüz hiç üretim yapmadığımız için liste boş gelmektedir. Pastel Bulut programında üretim işlemi iki türlü yapılabilir. Birincisi, üretimi yapılmak istenen ürüne ait reçete çağrılarak doğrudan üretim yapabiliriz. İkinci yöntem ise, üretilecek ürünün önce sipariş kaydını oluşturup, sonrasında bu sayfada sipariş içinden çağırmaktır. Her iki durumda da ilgili ürüne ait reçete kaydının olması gereklidir.
Biz bu senaryoda üretim reçetesinden çağırarak üretim yapacağız. Bunun için yeni üretim, reçeteden butonuna tıklıyoruz. Ekrana üretim emri penceresi açılıyor. Bu pencereden üretime ait bilgileri girmeliyiz. İlk olarak üretim emrinin tarihini girmeliyiz. Sonrasında üreteceğimiz ürünün reçetesini seçmeliyiz. Pizza hamuru üreteceğimiz için pizza hamuruna ait reçeteyi seçiyoruz. Sonrasında üretmek istediğimiz miktarı giriyoruz. İlk olarak 50 kilogram üretmek isteyelim. Bu üretim için bir personel belirlemek istiyorsak, üretim personelini seçmeliyiz. Üretim personelinin programa nasıl tanımlandığını cari hesap oluşturma videosunda anlatılmıştı. O videoya göz atabilirsiniz. Personelimizi de seçtikten sonra üretim için bir açıklama girebiliriz. Veri girişlerini tamamladıktan sonra kaydet butonu ile kaydı tamamlıyoruz. Şu an sadece üretim emrini oluşturduk, henüz üretim yapmadık. Üretim emri listesinde oluşturduğumuz üretim emrinin kaydını görmekteyiz. Bu kaydı incelediğimizde durum sütununda bu üretimin beklediğini, yani henüz üretilmediğini görüyoruz. Üretim emrine ait üretim değerlerini, miktar, üretilen ve kalan sütunlarında görmekteyiz. 50 kilogramlık emir oluşturulmuş, henüz üretim yapılmamış, kalan miktar 50 kilogram. Yan tarafta üretimi yapacak olan personeli görmekteyiz. Üretim emrini yazdırmak istersek sol taraftaki yazdır butonu ile üretim emrini yazdırabiliriz. Üretimin reçetesini kontrol etmek istersek reçete butonuna tıklayarak bu üretim emrinin reçetesine erişebiliriz. Bu pencerede ilgili üretimde kullanılacak ham madde ve stokların listesi, miktarları ile birlikte listelenmektedir. Bazen üretim yaparken reçete miktarlarında ve reçeteye eklenen ham madde ve stoklarda değişiklik yapma ihtiyacı olabilir. O durumda bu üretime özel olarak reçete üzerinde düzenleme yapabiliriz. Reçetede yapılan düzenleme sadece bu üretime özel olacağı için reçetenin orijinali değişmez. Reçete üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadan pencereyi kapatıyorum. Üretim emrine girdiğimiz bilgilerde bir değişiklik yapmamız gerekirse, soldaki kalem butonuna tıklayarak az önceki kayıt penceresine ulaşırız ve düzenlemeleri yaparak kayıt edebiliriz. Artık üretim yapabiliriz. Üretim yapmak için en başta bulunan çark butonuna tıklıyoruz. Çark butonuna tıkladığımızda üretim hareket penceresi açılacaktır. Bu pencerenin sağ tarafında reçetede bulunan stok ve ham maddelere ait lot ve parti numaraları listelenir.
Eğer lot ve parti numarası takibi yapılacak ise sağ taraftan kullanılan lot ve parti değerleri seçilir. Bu üretimimizde lot ve parti kullanılmamaktadır. Sol tarafta ise sırayla üretimin gerçekleştiği tarihi seçiyoruz. Ardından yapılan üretimin miktarını giriyoruz. Biz üretim emrini oluştururken 50 kilogram pizza hamuru için emir oluşturduğumuzdan dolayı miktar alanına 50 değeri otomatik olarak geldiğini görüyoruz. Programın sağladığı başka bir esneklik ise üretimi partiler halinde yapılmasına imkan sağlamasıdır. Yani 50 kilogram pizza hamurunu tek seferde üretmek zorunda değiliz. Örneğin ilk anda 20 kilogram üretildiğini varsayalım. Bu durumda miktar alanına 20 değerini yazıyoruz. Hammadde depo alanından, üretime giren yani üretimde kullanılan stok ve ham maddelerin hangi depodan çekileceğini belirliyoruz. Mamül depo alanından ise üretilecek mamül ya da yarı mamülün hangi depoya üretileceğini belirliyoruz. Daha açık bir ifadeyle ürettiğimiz pizza hamuru hangi depoya girecektir, onu belirliyoruz. Personel alanından bu üretimi hangi personelin gerçekleştirdiğini belirliyoruz. Üretim emrini oluştururken belirlediğimiz personel, hazır olarak gelmektedir ancak istersek personeli buradan değiştirebiliriz. Üretim süresi alanına istersek üretimin gerçekleşme süresini girebiliriz. Bu işlemlerden sonra üretim yap butonu ile ilk üretimimizi yapıyoruz. Üretim emri listesini tekrar kontrol ettiğimizde durum alanının kısmi üretim olarak değiştiğini görmekteyiz. Kısmi üretim, belirlenen üretim miktarının bir kısmının üretildiğini ifade etmektedir. Sağ tarafta bulunan miktar, üretilen ve kalan sütunlarında, üretilecek miktarın 50, üretilen miktarın 20, kalan miktarın ise 30 olduğunu görmekteyiz. Satırın başında bulunan ok sembolüne tıkladığımızda yapılan üretim hareketlerinin detayına ulaşmaktayız. Bu satırda 20 kilogram üretim yapıldığını, üretimi yapan personeli, üretim süresini, üretimin birim ve toplam maliyetlerini görmekteyiz. Şimdi ise kalan 30 kilogramı üretelim. Yeniden çark butonuna tıklayarak üretim hareketi penceresine tıklıyoruz. Üretim tarihini giriyoruz. Miktar alanına bu kez kalan miktar olan 30 kilogramın geldiğini görüyoruz. Üretilen miktar 30 kilogramdan az ise, örneğin 10 kilogram üretilmiş ise miktar alanına farklı bir üretim değeri girebiliriz. Bu kez kalan miktarın tamamının üretildiğini varsayarak ve miktar alanındaki 30 değerini değiştirmeden devam ediyoruz.
Ham madde depo ve mamül depoyu seçiyoruz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Üretim esnasında üretilen mamülde zayiat meydana gelebilir. Örneğin, kalan 30 kilogram hamuru üretirken, 5 kilosunun zayi olduğunu düşünelim. Böyle durumlarda önce 25 kilogramın üretimi yapılır. Ardından zayi olan 5 kilo içinde, mamül depoyu ise sanal depo seçerek tekrar üretim yapılır. Bu durumda toplamda 50 kilo hamur için ham madde tüketilirken, mamül depoya 45 kilo hamur girecek, zayi olan 5 kilogram hamur ise sanal depo ile çöpe atılmış olacaktır. Şimdi kalan 30 kilogram pizza hamurunu üreterek işlemi tamamlıyoruz. Üretim emri listesini tekrar kontrol ettiğimizde, durum alanının tamamlandı olarak güncellendiğini görmekteyiz. Miktar, üretilen ve kalan sütunlarına baktığımızda, 50 kilogram üretim emri verdiğimizi, 50 kilogramın üretildiğini, kalan miktarın 0 olduğunu görmekteyiz. Satır başındaki ok sembolüne tıkladığımızda altı açılan iki tane satır olduğunu görmekteyiz. Yani 50 kilogramlık üretim emrimiz, 20 kilogram ve 30 kilogram olarak iki seferde üretilmiş, her bir üretimin detaylarını bu satırlarda görmekteyiz. Sayfanın üst bölümünde bulunan üretim durumu alanından üretim emirlerinin tümünü, sadece bekleyen üretimleri, sadece kısmi üretimleri ve tamamlanan üretimleri filtreleyebiliriz. Üretim işlemimiz tamamlandığına göre şimdi ise stok miktarlarını kontrol edebiliriz. Stok listesi sayfasını açarak, programda kayıtlı bulunan stokların listesine erişim sağlıyoruz. Üretime başlamadan önce pizza ve pizza hamurunun miktarı 0, stok ve ham maddelerin miktarı 100 birimdi. Şimdi ise pizza hamurunun miktarının 50 kilogram olduğunu görmekteyiz. Pizza hamurunun üretiminde kullanılan un, tuz, maya, toz şeker, zeytinyağının 100 birim olan miktarlarının üretim sonrasında azaldığını görüyoruz. Örneğin 1 kilogram pizza hamuru için bir paket kuru maya kullanmıştık. 50 kilogram pizza hamuru ürettiğimiz için 50 adet kuru maya tüketilmiş ve geriye 50 adet kuru maya kalmıştır. Böylece üretim sonucunda üretilen mamül veya yarı mamül depoya girerken, üretimde kullanılan stok ve ham maddelerin depodan düştüğünü görmüş olduk. Şimdi ise pizza üretimi yapalım. Yeniden üretim menüsünden üretim emirleri sayfasını açıyoruz. Az önce üretimini yaptığımız pizza hamuruna ait kaydı görüyoruz. Yeni bir üretim emri oluşturmak için tekrar yeni üretim, reçeteden butonuna tıklıyoruz. Bu kez pizzaya ait reçeteyi seçiyoruz. Üreteceğimiz pizzanın miktarını giriyoruz. Bu kez 15 adet pizza üretelim. Personel seçimini de yaptıktan sonra üretim emrini kayıt ediyoruz.
Yeni oluşturduğumuz kaydın üretim emirleri listesine eklenmiş olduğunu görüyoruz. Üretim durumu ise bekleyen üretimdir. Önce pizzanın reçetesine bir göz atalım. Hangi ürünlerin kullanılacağını hatırlayalım. Pencereyi kapattıktan sonra satır başındaki çark sembolüne tıklayarak üretim hareket penceresini açıyoruz. Üretim tarihini seçiyoruz. Miktar alanına hazır olarak 15 değeri geldi. Önceki üretimde üretimi iki defada tamamlamıştık. Bu kez 15 adet pizzayı tek seferde üretelim. Miktar alanını değiştirmeden ham madde ve mamül depolarını seçip üretim yapıyoruz. Üretim emri satırını kontrol ettiğimizde üretimin tamamlandığını, kalan miktarın 0 olduğunu görüyoruz. Satır başındaki ok sembolüne tıklayarak üretimin birim ve toplam maliyetini görüyoruz. Şimdi tekrar stok listesi sayfasını açtığımızda, pizzanın miktarının 15 adet olarak değiştiğini görüyoruz. Reçetede bir tane pizza için 200 gram hamur kullanılmasını belirtmiştik. Dolayısıyla 15 adet pizza için toplamda 3 kilogram hamur kullanılması gereklidir. Pizza hamurunun miktarını kontrol ettiğimizde, miktar değerinin 50'den 47'ye düştüğünü görüyoruz. Yine bir tane pizzada bir adet kutu ve bir adet etiket kullanıldığı için toplamda 15 adet kutu ve 15 adet etiket tüketilmesi gerekir. Kutu ve etiket sayısı kontrol ettiğimizde 100 adetten 85 adete düştüğünü görmekteyiz. Aynı şekilde pizza yapımında kullanılan diğer ham maddelerinde stoktan düştüğünü görmekteyiz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Destek talepleriniz için programın başlık bölümünde yer alan destek merkezinden bize yazabilirsiniz.